Evet arkadaşlar, tantuni sevenler bir el kaldırabilir mi? Peki daha önce tantuni yapanlar?
Yok.
Hiç kimse yok mu? Oğlum sen niye kaldırmıyorsun?
Ben bilerek kaldırmıyorum.
Niye?
Nazar değer diye korkuyor.
Ben bir şey yaptım deyince olmuyor. Bu benim yemeğim. O yüzden yani...
Peki daha önce tantuni yiyenler var mı?
Biz şef. Çok her gün yiyoruz şefim burada.
Arkadaşlar iyi bir tantuni için biliyorsunuz etin muhteşem olması gerekir. Doğru mu?
Tabii ki de şef.
Arkadaşlar iyi bir tantuni'de biliyorsunuz lavaş çok önemlidir. Yırtılmayacak etin pişmesi, sululuğu, lezzeti. Haydi bakalım arkadaşlar. Mavi takım kaptanlığının ne kadar değerli olduğunu biliyorsunuz. Artı mavi takım kaptanı aynı zamanda avantajlar yakalıyor. Biz taco istemiyoruz. Lavaş istiyoruz, lavaş. Ay sen kurban kavurması mı yaptın?
Şefim biraz çok kavurdum.
Çok mu kavurdun?
Evet.
Ya keşke konuşabilsem tantuni ile alakalı be. Ama konuşamıyorum. Bak, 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 bak birisi bir şey yapıyor orada. Bak gördünüz mü? Doğrusu bu. Gören yakaladı. Aslında yapılması gereken şeyi ben tam anlatırken bir yarışmacı yaptı. Bu önemli bu.
Yaptık şefim.
Bir yarışmacımız tantuniyi bitirmek üzere.
Yok artık.
Allah yine yaktım.
Tantuni böyle 10 dakika yapılıp da bekletilmez şef.
E sen dedin çok.
Çok tabii ki.
E tamam hadi.
Şef.
Oğlum senden önce bitiren yarışmacı var.
Şef bitirmesi önemli değil. Bu zaten mizanplası yapılır, 1,5 dakikada hazırlanır. O önceden pişirmeyle olacak şey değil bu.
Diyor. Erem iyi bir tantuni için sence ne yapmak gerekir?
Semih'i izlemek gerekir diye düşünüyorum. Ben şu an Semih'i izliyorum. Güzel bir tantuni yapacağımı düşünüyorum. Şu an başa baş gidiyoruz. Aynı aşamalardayız. Domatesi doğradı, soğanı doğruyoruz. Maydanozla ovacağız.
Peki.
Evet şef.
İyi bir tantuni yapmak için diyor Semih'i izlemek lazım. Doğru söylüyor.
Biz öyle yaptık şefim.
Senin için iyi bir tantuninin özelliği nedir?
Semih ne diyorsa odur. <laughs> Bilmiyorum.
Semih ne diyorsa odur.
Alper, iyi bir tantuni yapmak için ne önemlidir sence?
Benim yapmam önemlidir. <laughs>
İyi dedin kral.
Ezgi, senin için iyi bir tantuninin özelliği ne olmalı?
Şefim birazdan Semih'in tantunisini görünce anlayacağız.
Ya bu Semih yanlış yapıyorsa hepiniz yanlış mı yapacaksınız ya?
Galiba evet.
Onur, iyi bir tantuninin sence özelliği nedir?
Etinin çıtır olması, güzelce mühürlenmesi ve içindeki yağ, pamuk yağı şefim. En önemlisi bence.
Muratcan nedir?
İyi bir tantuninin özelliği bence en önemlisi lavaşıdır. Büyük bir lavaşı olur bunun. Ardından böyle bir akar, böyle bir yandan bir damlar şef. Yanındaki ayranıdır.
Beyza sence?
Şefim bence Mersin'de yemek.
He?
Tantuniyi Mersin'de yemek bence.
Çok yaratıcısın. Vallahi. İyi bir tantuninin özelliği nedir?
Lavaşı, şu yağı.
Ha, nerede yağı?
Şu yağ var ya şefim.
Tamam.
Lavaşı, o bende yok galiba. Ama
onu bilemeyiz. Ön yargı yok.
Kısmet şefim.
Sence nedir iyi bir tantuninin özelliği?
Böyle gözükmesi.
Nasıl gözükmesi?
Böyle. Gördüğünüz bu görsel.
Anladım.
Evet.
Kerem sence nedir?
Şefim tadı, tuzu, yağı, lavaşının yumuşaklığı. Çok sert olmaz lavaşı bunun.
Emre nedir?
Şefim, iç malzemesi diyorum ben. Benim için lavaş değil de iç malzemesinin tadı tuzu daha önemli.
Günlerden tantuni, bakalım bugünün kaptanı kim olacak? Tantuni sevmeyen de ne bileyim.
Bizden değildir.
Semih'i mi bekliyorsun Erim?
Evet şef.
Ya yanlış yapıyorsa?
Şefim benim Semih'e güvenim sonsuz. Burada sevdiğim arkadaşlarımdan biri. O bizi yanlış yola sokmaz şefim. Semih'in bir bildiği vardı. Şu an soğanlarımızı küçültüyoruz. Aa, biberi giriyor şu an. Başka baharat?
Doğrama şekli?
O da aynı. Birebir.
Semih kaybederse ne olacak?
Ay öyle bir şey olmasın şefim.
Olursa?
Yok yok yok, aman aman aman.
Belki adam bilinçli olarak yapar.
Oo tövbe bismillah, yok.
Peki şefim ya Semih yerine Erim kazanırsa bunu düşündünüz mü?
Allah Allah Allah.
Vallahi o da var.
Allah vermesin öyle şeyi. Semih tuzuna en son mu gireceğiz?
Bilmem ben.
Haftanın kim mavi kaptan olacak çok merak ediyoruz.
Kim istiyor? Mavi takım kaptanlığını kim ister?
Ben isterim şefim.
Bir kişi istiyor.
Ben isterim ama galiba olmayacak.
Niye?
<laughs> Olmadı şefim.
Tantuni var.
Tantuni buyurun.
Bayağıdır mal ürün satmıyorsunuz. Eda ile başlayalım.
Tantuni ayran gerisi yalan. Bir bunu biliyorum.
Semih sen sat bakayım nasıl satacağım? Mersinler nasıl satıyor?
Şefim siz böyle buraya doğru yanaşın. Kokuyu aldınız mı zaten? Şöyle veriyorsunuz şef.
Oğlum satsana, nasıl, böyle mi satıyorsun?
Tabii tabii şu cısırtı geliyor böyle. Sonra şöyle yanaştınız mı koku gelir. Bağırmasına bile gerek kalmaz kimsenin. Sokağın başı. Şöyle yağ bandırırız şef.
Alper, Sat.
Alper yeni bir teknik kullanıyor şefim. Şişe tantuni.
Şişte tantuni.
Şiş tantuni. Bu normalde Karadeniz'de verilen bir tantuni.
Ciddi misiniz şefim?
Hayır tabii ki de oğlum, bu ne ya? Bu <laughs> niye şişe taktı? Son 5.
Erim sat tantuniye.
Gel vatandaş gel. Tantuniye gel. Al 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 al.
O benim ya.
Tantuni.
O Murat'ın oğlum. Bak Onur nasıl satıyor.
Tantuniye gör dünyayı. Buyurun efendim buyurun. Taze tantuni burada. Tantuni hayat verir buyurun.
Satabilecek mi?
Yok şefim maalesef.
Muro.
Ben bunu almam şahsen.
Muro sat.
Tantuni ayran gerisi yalan. Al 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 al.